Ukrayna'daki savaşla birlikte giderek ısınan Baltık Denizi'nin güvenliği için yeni bir plan gündeme geldi. NATO, Litvanya, Letonya ve Estonya'ya hava savunma sistemi konuşlandırabilir. Talep üç Baltık ülkesinden geldi. Karar için gözler Temmuz'da yapılacak NATO zirvesine çevrildi.
Rusya'nın Ukrayna'yı işgali ve Finlandiya ile İsveç'in NATO hamlesi Baltık Denizi'nde dengeleri değiştirdi. İsveç'in de ittifakı üyeliğinin onaylanması halinde Baltık kıyısında Rusya dışında NATO üyesi olmayan ülke kalmayacak. Son olarak Litvanya, Letonya ve Estonya olası saldırılara karşı Doğu kanadının Baltık bölümünü güvence altına almak için NATO üyelerinden hava savunma desteği talep etti. Bu, NATO ülkelerinin toplu savunması için atılacak büyük bir adım olabilir. Ekim iki bin yirmi ikide NATO üyesi on dört ülke ortak savunma sistemi oluşturmak için anlaşmıştı. Girişim ortak satın alma yoluyla Avrupa'da hava ve füze savunma sistemi oluşturulmasını amaçlıyor. Estonya ve Letonya Haziran ayında orta menzilli uçak savar sistemlerinin ortak alımı için de niyet mektubu imzaladı. Ancak sistemlerin iki bin yirmi beşte ellerine ulaşması bekleniyor. Temmuz ayında Vilnius'ta yapılacak NATO zirvesinde üye ülkelerin yeni bir bölgesel savunma planı üzerinde anlaşmaya varması planlanıyor. Son dönemde Amerika Birleşik Devletleri ve Batılı ülkelerle Rusya arasındaki gerilim de Baltık Denizi'ne sıçramış durumda. Mart ayında Rus savaş uçağı Amerika Birleşik Devletleri'ne ait iki bombardıman uçağının sınır ihlalini önlemek için havalanmıştı. Kasım iki bin yirmi ikide ise iki Rus savaş uçağının Baltık Denizi'nde rutin operasyonlar yürüten NATO Daimi Deniz Görev Grubu gemilerine emniyetsiz şekilde yaklaştığı duyuruldu. Bölge ısınırken gözler NATO'nun atacağı adımlarda.